Bugün size bir duyurum olacak. Arka Bahçede Hayat Var Facebook ve Instagram takipçilerim çok daha iyi bilirler. Proje kapsamında ülkemizin çeşitli yerlerinden edindiğim atalık tohumlarımı okul arka bahçemde doğal tarım yöntemlerini kullanarak çoğaltmaya çalıştım. Elde ettiğim bu tohumları öncelikle velilerimle paylaştım. Sonra eş, dost, akrabalarımla paylaştım. Yine Facebook ve Instagram sayfalarımı takip eden, benden tohum isteyen birçok insanla da tohumlarımı paylaştım. Şimdi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Fakat elimde çok fazla tohumum kalmadı. O yüzden bir çekiliş yapmaya karar verdim. Birazdan göstereceğim bu tohumları beş kişiyle paylaşmayı düşünüyorum. Çekilişe katılmak için bu videonun altına yorum yapmanız, tohum istiyorum demeniz yeterli. Paylaşacağım tohumlar şöyle göstereyim. Trabzon yerli mısır, şeker fasulyesi, Balkan domates, turuncu Türk patlıcanı, topan patlıcan, yıldız domates, Valencia portakal domates, çeri domates, kıl biber, Bal kabağı ve dikenli köy salatalığı. Çekiliş beş gün sonra yeni bir videoda gerçekleşecek. Bu kanalda atalık tohumları e, çoğaltırken doğal tarım yöntemlerini kullanıyorum ve bu süreçte yaptığım her şeyi çektiğim videolarla sizinle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Daha çok insana ulaşabilmem için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Çekiliş videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.